Başı, başı sen mi çektin?
Artova. Evet. Artovalıyız biz.
Evet.
Tokat. Biz meşhur oynarız. Bizim her şeyimiz meşhurdur.
Sende o zaman türkü de vardır ha.
Çok güzel türkülerim var, olmaz şimdi.
Bir tane.
Yo, hayır olamaz. Mani mi diyor?
Mani söyle o zaman, türkü söyleme, mani söyle.
Anam şimdi oldu mu ki ne diyeyim?
Ne güzel olur hem de.
Tamam. Durun bakalım sus.
Dur, arkada bir gelsin, bir durun bari.
Resmi te.
Şöyle bir gelsin abi.
Şu tarla bizim olsa, eksem de üzüm olsa, yarımın uykusu gelmiş, yastığı dizim olsa.
Bir alkış istiyorum, alkış.
Vay.
İlengerde tuz olsam, büyük evde kız olsam, yarım kapıdan geçerken evde yalnız kalsam. Tamam yavrum.
Oo.
Bir tane daha.
Al yanım elma yanım, kovermiş alma yanım. Nasıl kabire koyarlar muradını almayanı. O da ben işte yavrum.
Evet.
Vallahi helal olsun ha.
İşte böyle biz her taraftan böyle gelirler oylarda.
Helal olsun. Biz senden bir yere gidelim de gel bize bir türkü söyle.
Hayır olmaz. Benim kocam yok şimdi, kardeşlerim beyim kızar.